Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Mecelle, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden kalma, adeta unutulmuş bir adalet hazinesi. Gelin bu tarihi metnin sayfalarını şöyle bir aralayalım ve içinde saklı kalmış evrensel adalet ilkelerini birlikte gün yüzüne çıkaralım. Peki, aklınıza şu soru gelebilir. yüz elli yıllık bir kanun metni bugünün adalet anlayışına ne katabilir ki? İnanın bu sorunun cevabı sizi epey şaşırtacak. Hadi hemen konuya dalalım. Yol haritamız şöyle olacak. Üç ana durağımız var. Önce kelime ve anlamın netliğine bakacağız. Sonra hukukun mantığı ve istikrarını ele alacağız ve en sonda da zor zamanlarda adaletin nasıl işlediğini göreceğiz. Evet, ilk bölümümüzde başlıyoruz: kelime ve anlam. Çünkü göreceğiz ki adil bir sistemin temeli her şeyden önce açık ve net bir dil üzerine kurulmalı. Her şey aslında burada başlıyor. Bakın on ikinci ilke ne diyor? Kelamda asıl olan manayı hakikidir. Yani aslında çok basit bir şey söylüyor. Bir kelimenin ilk en bariz anlamı neyse odur. Öyle mecazlara, yan anlamlara falan gitmeye gerek yok. Ancak ve ancak o ilk anlam tamamen mantıksız kalıyorsa başka bir şey düşünürsün. Şöyle düşünelim, biri size bu ev benim dediğinde aklınıza ilk ne gelir? Tabii ki evin sahibi olduğu, değil mi? Yani geçici olarak kiraladığını falan düşünmezsiniz. İşte hukuk da tam olarak bu en basit, en net anlamı temel alıyor. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu Osmanlı ilkesi bugün İngiliz hukukundaki açık anlam kuralının ve kıta Avrupa'sındaki lafzi yorumun neredeyse aynısı. Mantık birebir aynı. Bu da bize gösteriyor ki bazı temel hukuki düşünceler gerçekten evrensel. Şimdi bir sonraki ilkeye geçelim, on üçüncü madde. Bu bir öncekinin tam üzerine inşa edilmiş gibi tasrih mukabelesinde delalete itibar yoktur. Yani diyor ki ortada açık net bir ifade varsa kimse dolaylı anlamlara, imalara falan bakmaz. Açık söz her zaman her türlü çıkarımdan daha üstündür. Şu ayna örneği var ya, konuyu mükemmel özetliyor. Düşünün, birinin evine misafir oldunuz, ev sahibi size açıkça dedi ki aynaya dokunma. İşte bu net talimat sizin bir misafir olarak etrafa bakma konusundaki genel, zımni izninizi o ayna için geçersiz kılar. E siz de gidip dokundunuz ve kırdınız diyelim. Sorumluluk kimde? Tabii ki sizde. Çünkü ortada ihlal edilmiş çok net bir kural var. Geldik ikinci bölümümüze, mantık ve istikrar. Şimdi de hukukun nasıl tutarlı ve öngörülebilir olduğunu sağlayan temel prensiplere bakacağız. Bu on altıncı ilke çok önemli. Bakın diyor ki içtihat ile içtihat naksolunmaz. Yani ne demek bu? Bir hakim bir karar vermişse başka bir hakim sırf ben farklı düşünüyorum diye o kararı keyfi olarak bozamaz. Bir kararı değiştirmek için yeni bir kanıt, yeni bir hukuki dayanak gerekir. İşte hukuki istikrar dediğimiz şey tam olarak bu.
Bu da bir yerlerden tanıdık geldi, değil mi? Evet, Anglo-Sakson hukukunun temel direği olan stare decisis yani verilmiş karara sadık kal ilkesi ve kıta Avrupa'sındaki hukuki güvenlik ilkesi hepsi mecellenin bu maddesiyle aynı hedefe koşuyor. İstikrarlı ve güvenilir bir hukuk sistemi kurmak. Şimdi on beşinci ilkeye bir bakalım. Bu biraz karışık gelebilir kulağa ama aslında mantığı çok basit. Ala hilafül kıyas, sabit olan şey saire makisun aleyh olmaz. Yani diyor ki bir kurala istisna olarak getirilen bir hüküm başka durumlar için emsal olamaz. İstisnalar kendi dar alanlarında kalır, onları alıp genel bir kural haline getiremezsiniz. Bu da kanunun bütünlüğünü koruyor. Çok güzel bir örneği var. Mesela, normal şartlarda henüz var olmayan bir malın satışı yasaktır. Ama kanun bir imalat sözleşmesi için, yani size özel üretilecek bir ürün için bir istisna tanır. İşte bu istisna, tamam o zaman gelecekte var olacak her şeyi satabiliriz anlamına gelmiyor. Hayır. O istisna sadece ve sadece o özel durum için geçerlidir, o kadar. Ve geldik son bölümümüze, zorluk ve adalet. Belki de burası mecellenin en insancıl, en kalbine dokunan kısmı. Zorluk anlarında adaletin ve merhametin nasıl devreye girdiğini göreceğiz. Burada madalyonun iki yüzü gibi birbirini tamamlayan iki harika ilke var. Birincisi on yedinci ilke, meşakkat tesiri celbeder. Yani zorluk kolaylığı getirir. Bu, mesela uzun bir yolculuk gibi genel zorluklar karşısında hukukun bir esneklik sağlaması demek. Ama hemen ardından gelen on sekizinci ilke bunu bir adım daha ileri götürüyor. Bir iş dik oldukta müttesil olur. Yani işler sıkıştığında genişler. Bu da iflasın eşiğindeki bir borçluya ek süre tanımak gibi artık bıçağın kemiğe dayandığı ani kriz anlarında devreye giren bir can simidi gibi. Şimdi adaletin tam kalbine, temeline iniyoruz. on dokuzuncu ilke, zarar ve mukabele bir zarar yoktur. Bakın bu inanılmaz derin bir prensip. Sadece başkasına zarar vermeyi yasaklamakla kalmıyor, aynı zamanda sana verilen bir zarara zararla karşılık vermeni, yani misilleme yapmanı da yasaklıyor. Ve bunun anlamı o kadar derin ki, evet, komşunuzu aşırı gürültüyle rahatsız edemezsiniz. Ama o sizi rahatsız ettiğinde siz de aynısını yapıp intikam alamazsınız. Adalet, kişisel ölçle değil, kanun yoluyla aranmalıdır. Bu ilke, o bitmek bilmeyen intikam döngüsünü kırıp yerine hukukun üstünlüğünü koyuyor. Ve yine bakın bu ilkenin yansımaları bugünkü modern hukukun tam da temelinde duruyor. Anglo-Sakson hukukundaki bütün o haksız fiil, yani tort law alanı ve Roma hukukunun o meşhur malını başkasına zarar vermeyecek şekilde kullan ilkesi hepsi doğrudan mecellenin bu ruhunu taşıyor. Peki zararı yasakladıktan sonraki mantıksal adım ne olabilir? Cevabı yirminci ilke veriyor. Zarar izale olunur. Yani bir zarar meydana geldiyse hukuk sisteminin görevi o zararı ortadan kaldırmak, telafi etmektir. Sadece zarar verme demekle kalmıyor, aynı zamanda o zararı giderme yükümlülüğü de getiriyor.
Yani özetleyecek olursak, Mecelle'nin zamana meydan okuyan mirası aslında üç temel sütun üzerinde yükseliyor. Birincisi, herkesin anlayabileceği net bir dil. İkincisi, tutarlı ve öngörülebilir kararlar ve belki de en önemlisi, zararı önleyen ve zorda kalana el uzatan merhametli bir adalet anlayışı. Ve bu yolculuğu az önce konuştuğumuz bütün o adalet ilkelerinin etik temelini oluşturan o güçlü ve unutulmaz sözle noktalayalım. La darar ve la dirar. Yani zarar vermek de, zarara zararla karşılık vermek de yoktur. Ve sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Peki bu kadim bilgelik günümüzün bu karmaşık dünyasında daha adil bir sistem arayışımızda bize hala ilham verebilir mi?